Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, bir, bir tane bilgisayar geldi. Ee, yirmi yıl önce B D K'dan alınmış. Halen çalışıyor ilk gün gibi. Bak bunlar çok güzel arkadaşlar. Ben de kullandım bunları da. Intel Core iki Quad dört gigabayt bellek var. bir gigabayt da ekran kartı var bunlarda. Halen çalışıyor bakın arkadaşlar. Işıklandırma falan yani gayet güzel. Ee, çekeyim dedim, hemen atayım dedim yani. Size paylaşayım dedim. Ee, gayet güzel arkadaşlar, hemen açılıyor, kapanıyor. Halen çalışıyor yani ilk gün gibi. O da içinde de ışıklar var öyle. Kasa böyle yani arkadaşlar. Herkese iyi günler. Arkadaşlar o bilgisayarın özellikleri Intel Core iki Quad üç gigabayt bellek, altmış dört bit işletim sistemine sahip, Windows yedi profesyonel, ee, bir gigabayt ekran kartı var arkadaşlar. Yani gayet güzel yani o yılların e, kasası ve halen çalışıyor. Bakıma geldi yani. A T ekran kartı bir gigabayt. Özellikle ben çok oyun oynadım bu bilgisayarda. Bu, bu, bu bilgisayarda çok güzel oyun oynanırdı eskiden. Zamanının e, güzel kasası Intel Core iki Quad. Dışı da böyle. Arkası da şöyle arkadaşlar. Ha, arkası da böyle. Yani çok güzel arkadaşlar yani kasa çok güzeldi. O, o yılların eski kasası. Herkese iyi günler.